Herkese merhaba. Panik atak, birçok insanın deneyimlediği ama yeterince konuşulmayan bir konu. Bugün bu podcast'te panik atağın ne olduğunu, neden ortaya çıktığını ve nasıl başa çıkılabileceğini konuşacağız. Ben psikolog Hüseyin Özyavuz. Psikoloji dünyasında farkındalık yaratmak ve insanların hayatlarına dokunabilmek için buradayım. Öncelikle panik atağı tanımlayarak başlayalım. Panik atak, ani ve yoğun bir korku ya da rahatsızlık hissidir. Kalbinizin hızla çarptığını, nefes alamadığınızı, hatta kontrolü kaybettiğinizi hissettiğiniz o anlar. İşte bu panik atağın tanımıdır. Ancak panik atak her zaman belirgin bir sebep olmadan da gelebilir. Belki bir toplantı sırasında, belki de evde sakin bir şekilde otururken. Beynimiz tehlike sinyali verdiğinde vücut da bu sinyali ciddiye alır ve savaşa ya da kaçmaya hazır bir tepki başlatır. Sorun şu ki bu tehlike bazen tamamen yanıltıcı olabilir. Panik atağı anlamak için beynimizin nasıl çalıştığını biraz irdelememiz gerekiyor. Beynimizdeki amigdala tehlike algımızdan sorumlu olan bölgedir. Ancak panik atağı olan bireylerde amigdala genellikle aşırı aktif çalışır. Normal bir durumda sakin kalabileceğimiz bir olay, panik atak yaşayan biri için ciddi bir kriz haline gelebilir. Peki, panik atağı tetikleyen faktörler nelerdir? Bunlar genellikle stres, travma, biyolojik yatkınlık, düzensiz yaşam tarzı veya yoğun kaygı gibi durumlardır. Gözlemlediğim kadarıyla yalnızlık korkusu içinde yaşayan insanlarda sıkça görülür. Örneğin, önemli bir sınavdan önce veya iş yerindeki baskılar altında veya bir kayıp yaşandıktan sonra panik atak belirtileri ortaya çıkabilir. Ancak şunu da unutmamak gerekir ki panik atak her zaman belirgin bir sebebe dayanmayabilir. Belirtilerini biraz detaylandıralım. Panik atak sırasında hissedilen en yaygın belirtiler arasında çarpıntı, nefes darlığı, terleme, titreme, baş dönmesi ve mide bulantısı sayılabilir. Daha derin bir seviyede ise birey ölüyorum ya da bayılacağım hissine kapılabilir. Panik atak yaşayan bireylerin çoğu bu durumun bir sağlık problemi olduğunu düşünerek hastanelere başvurur. Ancak genellikle fiziksel bir sorun bulunamaz ve bunun psikolojik bir durum olduğu ortaya çıkar.
Şimdi gelelim en önemli kısma. Panik atakla nasıl başa çıkabiliriz? Öncelikle bu durumu kabul etmek çok önemli. Bu bir panik atak ve geçecek diyebilmek, atak sırasında kontrolü yeniden ele almanıza yardımcı olabilir. Nefes egzersizleri bu noktada harika bir araçtır. Örneğin 4 saniye boyunca burnunuzdan nefes alın, 7 saniye boyunca tutun ve ardından 6 saniye boyunca ağzınızdan yavaşça verin. Bu tür bir nefes kontrolü sinir sisteminizi sakinleştirir ve beyninize her şey yolunda sinyalini verir. Beyin komutlarla çalışır, kendinize komutlar verin, ortalama 20 dakika sürecek ve geçecek şeklinde veya bana bir şey olmayacak şeklinde kendinize telkinde bulunun. Bu atağınızın süresini kısaltabilir ve sizi hızlıca rahatlatabilir. Genel yaşamınızda ise yapmanız gerekenler de var. Düzenli egzersiz yapmak, sağlıklı beslenmek ve yeterince uyumak panik ataklarla başa çıkmanın uzun vadeli yollarıdır. Ayrıca profesyonel bir destek almayı düşünebilirsiniz. Bilişsel davranışçı terapi sayesinde panik atak tedavisinde oldukça etkili bir yöntemdir. Bu terapi, bireylerin düşünce kalıplarını değiştirerek atağı tetikleyen düşünceleri kontrol altına almalarına yardımcı olur. En çok aldığım soru ise, panik atağı tamamen yok etmek mümkün mü? Bu sorunun cevabı kişiden kişiye değişebilir. Ancak panik atakla yaşamayı öğrenmek, onunla başa çıkma becerilerini geliştirmek ve hayatınızı bu durumun esiri olmaktan çıkarmak kesinlikle mümkündür. Bu süreç sabır, farkındalık ve kararlılık gerektirir. Son olarak panik atak yaşayan bireylere birkaç öneri sunmak istiyorum. Öncelikle yalnız değilsiniz. Dünyada milyonlarca insan tıpkı sizin gibi bu durumla mücadele ediyor. İkincisi, kendinize karşı nazik olun. Bu bir zayıflık değil, beyninizin size verdiği bir sinyaldir. Bu sinyali anlamaya çalışın. Ve üçüncüsü, profesyonel destek almaktan çekinmeyin. Bir psikolog ya da terapist bu süreçte size rehberlik edebilir. Bu podcast'te panik atak konusunu ele aldık. Amacımız sizi bilgilendirmek ve bu konuda yalnız olmadığınızı hissettirmekti. Umarım faydalı olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Hoşça kalın.